Meteoroloji ve Afet Koordinasyon Merkezi'nden uyarılar günler öncesinden yapılmıştı. Sağanak İstanbul'da da aralıklarla etkili oldu. Şimşekler geceyi gündüze çevirdi. Bazı ilçelerde de su baskınları vardı.
Uyarılar günler öncesinden yapıldı. İstanbul'da beklenen yağış akşam saatlerinde başladı. Avrupa yakasında Boğaz hattı, Anadolu yakasında ise Kadıköy ve Üsküdar yağışın etkili olduğu yerlerdi. Gece saatlerinde başlayan yağışla beraber yoğun şimşek çakması da etkili oluyor. Neredeyse her otuz saniyede bir gecenin karanlığı şimşeklerle aydınlanıyor. Üsküdar sahilindeki görsel şöleni izlemek isteyen vatandaşlarsa cep telefonu kameralarıyla o anları kaydetti. Taksim'de aniden bastıran yağışa hazırlıksız yakalanan vatandaşlar bina saçakları ve dükkanlara sığındı. Yağış nedeniyle bazı noktalarda su baskınları yaşandı. Yağışın en şiddetli olduğu dakikalarda Emirgan'da İSKİ çalışmasının bulunduğu bu noktada su borusu patladı. Borunun patlamasıyla beraber bir evi su bastı. İtfaiye ekiplerinin o evdeki çalışması devam ediyor. Sarıyer'de göle dönen sokakta vatandaşlar yerinden çıkan rogar kapağını kendileri yerine taktı.
Hayri dikkat et. Kendi içine düştü şimdi.
Ve kazalar. Maslak'ta üç aracın karıştığı kazada dört kişi yaralandı. Eski Büyükdere Caddesi bir süre trafiğe kapalı kaldı.